Herkese selam arkadaşlar. Bugün 5 girdik, yine Bruno oynuyorum. Rakipte yine bildiğiniz tanıdık kişiler var. Güzel maç döndü yine, bunu da paylaşayım dedim. Yine bir gitti geldi maç. Temiz bir maç oldu ama. Güzel oyun oynadık. Güzel taktikler döndü. Karşımızda Popol var. Nesi varmış? Flash'ım varmış. Flash'ı var. Rakipteki Faşa ve Amon bize sıkıntı olabilir. Yani onun haricinde yine pozisyon alarak kesebileceğimiz kişiler. Tabii güzel de item çıkmamız lazım buna göre. <clears throat> Birebir girmek bir tık sıkıntılı yani bir levelde. Ama o bize vuruyor. Biz neden ona vurmayalım ki? Bu köpek bela oldu başıma. Ben olsam bu farmı almama izin vermezdim. Yani gidip o yengeci kesmektense beklerdim minyonun başında. O minyonu aldırtmazdım. Burada Kaja'ya güvendim. Daldım. Kritik denk geldi. Kestik. Şans. Bazen kumar oynamak gerekiyor. Hiç acımadım. Kill vermek istemiyorum. Direkt flash'ı koydum. Base attım. Bizimki de ölmedi zaten. Rakip ormana basmış. Hatta redimizi çalmış mı? Aynen, redimizi de almış. Bizim Ruby de rakip red'i mi almış? Yo, nasıl olmuş? Yok, red'den başlamış. Nasıl olmuş ya bu olay? Bilmiyorum vallahi, rotasyonu bir şeyler olmuş. <laughs> Kendi oyunumla meşguldüm o ara. Burada üstüne oynadım direkt. Yani bir iki kritik denk gelse boş can kalacaktı o ama kritik denk gelmedi. Ama flash'ını almış olduk. Ya şurada bir tane kritik denk gelse boş can kalacak. Burada belki köpekten popole seker dedim. Olmadı. Bir tane küçük can çalma itemi aldığımız zaman Bruno'yu lane'de tutuyor. Yani güzel hasarı var çünkü sağlam hasarı var. Bir tane küçük can çalma aldığınız zaman manayı kontrol etmeniz yeterli. Lane'de kalabiliyorsunuz yani o can çalma itemiyle. Ya Popol gelene kadar bir iki tane vuruş atsak tamamdır. Kaja bana güzel görüş verdi bu maç. Ya yoksa o Grock beni yerdi. Grock Paşa. Öperdi beni.
Yine stack biriktiriyoruz. Devam etmek istemedim. Popol 4 level ulti ile üstüme atlardı çünkü. Buradan görüşü aldık. Hasar yedik, çıktık geri. Direkt flash'ı attık ama Grock güzel tahmin etti. Burada ölebilirdim. Ulti bıraktım, devam ettim. Takım tamamladı. Bir kill verdik, 2 kill aldık. Hatta 3 kill mi aldık? 3 kill aldık. 2 kill verdik. 3'e 2. Mid'de ölmüş mü? Güzel. Faşa da ölmüş. 5-3 öndeyiz ama farm eşit. 68 gold öndeymiş hatta. Burada iki top yapmışım. Popol gelene kadar minyonu itip kuleye vurmak istedim. Ne kadar? 116 gold temiz. Artı Popol ultisi almışız. Fight'a bakalım. Ruby'miz ölmüş. Ruby öldüğü için de Turtle gider muhtemelen. Oynarlar mı oynamazlar mı şu an bilmiyorum ama oynamaları gerekiyor herhalde. Yani çünkü Kaja da burada. Biz eksiyiz orada. Burada Kaja flash attı ama ulti menzili yetmedi sanırım. Burada yine Popol'ün ultisini aldık. Ultiyi yemedik. Kagura da fokusladı. Ama bir tık yanlış oldu. Leomord geldi. Ben de arkadan devam ettim. Top kuleyi verdik ama bot kuleyi açtık. Eşit yani, bir sorun yok. Kill de aldık. Farmda bir 500 gold, 700 gold geri düşmüşüz. Kuleyi aldık. O da eşitlendi. Hemen hemen. Manamız yok. Base atalım. Ya oyun ortada dönüyor aslında şu an. Yani bir onlar bir şey alıyor, bir biz bir şey alıyoruz. Hani böyle %100 üstünlük kuran bir taraf yok. Leomord yakalanıyor mu orada? Hayır ama görüşünü almışlar. Sıkıntı olabilir.
Burada güzel kafa attı. Vuruyoruz da. Ölebilirdi ama bir vuruşu kalmış. Popol'ü görünce geri çıktım. İki vuruş attım. Çok önde kaldı Popol orada. Bizden de Kagura gitmiş. Birebir olmuş yine. Leo'yu izleyelim. Buradan da kill çıkmamış. Burası bir tık kötü oldu ya. Şu kill'in çıkması gerekiyordu. Hero'nun bir tık bozukluğu var burada. Yani o topa ölmesi gerekiyordu. Ya burası kötü oldu yani. Kötü şans. Kajan'dan flash'e gitti. Hem öldü. Harika oyunları daha çok duyacaksınız. Burada Kagura güzel pustu ama itemine bakalım. Ya bir kader saatiyle hasarının yeteceğini pek sanmıyorum. Düz vuruşla almış. İki düz vuruş atmış. Da Grock direkt bana fokusladı ama pek öyle bir olay yoktu. Doğa rüzgarıyla çıkmaya çalıştım. Terizla da üstüme geldi. Bırakmadılar yani. <laughs> Beni burada bayağı fokus yedim. Ama Popol de öldü. Amon da öldü. Burada ölüyor mu? Ruby güzel flash. Kaja'yı da oradan çıkartmış mıyız? Duvara ölmüş. Ya şu boş canla çıksalar bir üstünlük kuracağız. Ama onu da yapamıyoruz. Bari bu da öldü. <laughs> Bari Leomord çıksın diyecektim. O da öldü. Bari bunlar ölsün. Burada ulti yedim, ben öldüm. İyice sıvadık burada ya. Geri düştük. 3K öne geçtiler. Artı turtle alacaklar. Artı bottan kule gitti. Ama Popol çok öldü. 2-5 oynuyor. Ölmeye alıştı yani o. Devamı gelir. Fark 4K oldu. Hatta 5K oldu. 4.5-5K falan. Şöyle tabloya bakalım. 3-0-9 Terizla, 7-2-5 Amon. Yani farm olarak gerçekten öndeler. Tabii bunu kullanmak önemli. Ormanlardan bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Ruby güzel pusmuş aslında. Burada bir oyun yapabilirmiş. Burada kendimizi izleyelim. Kaja killini de vermişiz burada.
Bu Lord'u tutmak lazım. Muhtemelen tutulur. Yani rahat tutulur. Ama buradan kill çıkartmak önemliydi. Derken geri çıktılar. Kaja flash ulti Faşa'yı içeri almış. Ama ölmemiş. Burada mecbur flash attım. Yoksa ölürdüm. Faşa'yı çektik. Faşa ölmedi. Aman öldü, Terizla öldü. Faşa ölmedi. Adam Kaja ultisi yedi, ölmedi. Ya bu bizim geride olmamızdan kaynaklı. Hasar yetmiyor. Ve ormanlardan şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada beklemem lazımdı yani. Onun o skill'inin bitmesini. Ama dedim Bruno'yum yani. Kritik denk geliyor zaten. Bakayım itemlerime. Yani itemi almışım. Ya kritik denk geliyor. Vururum 700-800, o araya denk getiremez herhalde. O ormanı alamaz dedim de adam aldı vallahi. Ormanlara dadandım yani burada. Öne geçmem lazım çünkü. Vurmam lazım. Grock çok agresif yaptı. Öldü o yüzden. Biraz gereksizdi o agresif. Burada Amon'un bu kadar önde oynaması ne kadar doğru bilmiyorum. Ama yani bir görüş al, bir şey yap veya bir tahmin et, hani arkamda kulem yok, rakip gözükmüyor gibisinden. Çok önde oynadı. Öldü yani, cezalandırdık. Burada Lord'a başlasak aslında oynayabiliriz ama Grock, Terizla, Faşa sıkıntı pikler yani, güzel isabet tutturdukları zaman sıkıntı olabilir. Terizla'yı güzel dövdük burada ama flash'la çıkmış. Grock'a da vuruyoruz aynı şekil. Grock öldü, dayanamadı. Bir oyun yapmak lazım aslında burada. Ama onun arkaya gittiğini fark ettim ben çünkü base'den çıktığı zamanı biliyorum. Öldü, doğdu. Ama gözükmedi.
Burada böyle bir muhabbet döndü. Ben direkt Lord'a vurdum. Vallahi Lord'u biraz şans eseri aldık burada. Daha güzel oynayabilirdik burayı ama. Terizla süper minyon açmaya çalışıyor. Faşa çok güzel pusmuş. Güzel ulti. Hatta Leomord'u kesmiş mi? Grok kesmiş duvarıyla. Benim itemlerime bakayım. Yani aslında az daha farm olsa beni de keserdi orada Faşa. Lord'la bir şey yapamayız. Leomord öldüğü için arkasından gidemeyiz. Hazırlanamadık Lord'un arkasına. Rakip de zaten dörtledi tuttu orayı. Onun yerine farm attık rahat bir şekilde. Orman kestik. Üst kuleyi açtık. Buradaki farmı da alalım. Görüşümüz var zaten. Gelen ölür. Amon pusmuş güzel bir yere. Leomord'u izleyelim. AFK mı bu? Veya taklit mi yapıyor? Allah saçma dalmış Amon. Gerçekten saçmalamış yani. Burada görünmezi basmışız. Faşa'yı çekmiş. Faşa ölmüş mü? Ölmemiş. Yani Faşa'yı ikidir çekiyor ultiyle. Kaja güzel oynuyor aslında ama ulaşamıyoruz yani adama. Üstüne o ölüyor. Ama mid kuleyi açmışız burada. <laughs> Ruby'den de bir boş flash gelmiş. Burada yaptığım bir hata benim alt tarafa gitmem. Burada Popol'ün görüşünden aslında görüş almışlar. O yüzden peşime gelmişler. Yani benim alta rakibin üste gitmesi kötü oldu. Direkt belki base atarım dedim ama atamazmışım. Burada cezayı yedik. <laughs> Affetmediler. Leo'yu izleyelim. Amon yine pusmuş bir yere. <laughs> Av bekliyor. Kagura da pusmuş, o da av bekliyor.
Burada da bir fight dönüyor. Ama hasar çıkmıyor tabii tankımsı oldukları için. Şurada Kagura'yı izleteyim. Faşa'ya denedi ama hasar yetmedi. Öldü ve Lord'a girdiler. Burada rakibin görüşü yok. O da saçma yani. Leomord yaşıyor. Görüş yok. Neden Lord'a giriyorsun? Burada çok fazla ani hasarı vardı Leomord'un. O sayede Lord'u aldı. Ama oradan çıkması zor. Burada 3 tane vurdum Amon'a. Amon kill'i işimize geldi. Burada can toplamaya çalıştım. Ormana vuruyorum, can topluyorum. Flash'la dodge'ladım skill'i. Kar sopası bastı, doğa bastım. Bir şeyler oldu. <laughs> Kar sopası basmasa Faşa ölürdü. Daha güzel olabilirdi orası. Ya Popoli ölürdüm yine ama en azından Faşa ölürdü. Daha önemli bir kill. Burada rakibi takdir ettim yani. Faşa bunu anlayıp direkt ultiye koydu. Getirtmedi bizi. Ya iki taraf da akıllı oynadı. Gerçekten güzel bir maç dönüyor. Keyifliydi yani oynaması. Ne kadar harika oyunlar havada uçuşsa da <laughs> maç sonu sohbetler olsa da güzeldi yani, keyifliydi bence oyun. Yani şurada mesela Kaja'nın ve Kagura'nın pustuğu yer. Kagura'nın Amon'u düşürmesi. Şurası bir hata. Geliyoruz. Şurası diğer hata. Ve oyun bitti yani burada. Hani Amon öldü, Faşa öldü. Popoli hiçbir şey yapamaz. Leomord da Popoli kesti. Ya bundan sonra hiçbir şey kalmadı zaten geriye. Grock'la Terizla oyun tutamaz. Benim itemlerim var. Full hatta. Burada kuleyi tankladım. Mecburen. O minyonu korumamız lazım. Burada Grock tutmaya çalışıyor ama bir türlü oynatmadık. Tuttuk, geri ittik falan filan derken oyunu bu şekilde bitirdik. Yani iki kişinin artık o bizim güzel pustuğumuzdan mı diyeyim veya rakibin düşünmediğinden mi diyeyim ama güzeldi yani, temiz bir oyundu bence. İki tarafın da eline sağlık diyelim. Keyifli bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.